Berkan Emir. Berkan ortayı yaptı. Bir kafa, top ağlarda gol!
Berkan ceza sahasında Beykan yükseldi. Kafayla Jahovic'e doğru topu indi. Şut gol! Top ağlarda. Halil mükemmel gol attı. Soner şimdi buluşu topla. Nefis paslaşmalar. Pas yerden uzak direğe şut ve gol top ağlarda. Top ağlara gidiyor. Beykan atıyor değerli seyirciler. Beykan'ın golü.
Pjanic. Tekrar Lorenzi. Ceza sahası. Yaptı ortayı. Kafa ve gol! Şerif Ndiaye. Beraberliği yakaladı Göztepe. Leo Duarte karşısında Ndiaye verdi pasını. Tijanic! Tijanic attı golü.
Soner geldi. Soner vurdu. Gol attı Soner. İzmir derbisinde öne geçiyor Göztepe.
Berkan Luyindama kaybetti. Halil girdi araya. Halil'den Ndiaye. Muslera kalesinden çıktı. Ndiaye, Ndiaye, Ndiaye.
Lorenzi. Atınç'tan pas. Soner. Soner derin oynadı, Ndiaye ile oynadı. Ndiaye ceza sahasında, Ndiaye Harun ikinci pozisyon ve gol! Jahovic! Berkan köşe vuruşu kullanıldı. Harun'dan çift yumruk. Şimdi Tijanic. Tijanic!
Kan aradan gönderdi. Ceza sahası, orta, kale ağzı. Bir vuruş ve gol! Top ağlara gidiyor. Tijanic. Emre, Obinna. Savunmanın arkasına doğru. Lorenzi bir koşu yaptı. Lorenzi sekti top. Kafa vuruşu ve gol!
Tijanic atladı. Berkan ortayı yaptı. Bir kafa ve gol! Top ağlara gitti ama bayrak havada, offside. Dino Arslanagic golü attı. Bayrak kalktı. Bu pozisyon inceleniyor. Pozisyon incelendikten sonra golü verdi.
Mesut. Geriye Mesut pası gönderdi. Jahovic gidiyor ceza sahasında. Şut ve gol! Top ağlarda gol Jahovic. Göztepe bir sıfır önde.
Jahovic geldi. Adis Jahovic. Adis Jahovic ve gol! Göztepe'nin golü Jahovic. Şimdi Halil. Halil'in pası. Adis Jahovic. Kaleciyle karşı karşıya. Adis Jahovic. Jahovic fark ikiye çıktı.
Soner yaptı ortayı, bir kafa arkaya, top ağlarda, top ağlarda. Atınç.
Kerim. Halil'e doğru göndermek istedi Pjanic. Oğuzhan dokundu. Ceza sahasına doğru Ndiaye karşı karşıya Ndiaye ve gol! Ndiaye üçüncü dakika.
Obinna iki oyuncu arasından çıktı. Obinna kendi topunu hareketlendi. Rasul inanılmaz bir hata yaparak topu kendi ağlarına gönderiyor.
Soner, beş arkadaşı ceza sahası içinde. Orta geldi, kafa ve gol! Ndiaye geldi, Ndiaye! iki sıfır oldu. Şerif Ndiaye. Şimdi verdi pası Ndiaye. Makana Baku hareketlendi Göztepe'de. Makana Baku aradan Ndiaye. Ndiaye! Şerif Ndiaye! Kendisinin ikinci, takımının üçüncü golünü attı Ndiaye. Ndiaye gitme çabasında. Kudryashov karşıladı onu. Şerif Ndiaye sıyrıldı. Ndiaye! Ndiaye neler yaptı Ndiaye? Hat-trick yaptı Şerif Ndiaye.
Berkan geliyor. Berkan ve gol! bir bir. Berkan Emir. Obinna süratlendi. Obinna sıyrıldı. Obinna sokuldu. Sol ayak çevirdi. Gol durumu ve gol! Top ağlara gidiyor. Lorenzi.
Berkan Emir ortayı yaptığı yere bir kafa ve gol! Savunmadan çıktı, golü attı Atınç. Berkan'ın ortası, Atınç'ın golü. Samba Kamara.
Kamara'nın pası geçmedi ve kontratak şansı. Obinna hemen Adis Jahovic'in koşu yoluna. Adis Jahovic ayakta kaldı. Baktı arkadaşlarına. Girdi içeriye. Adis Jahovic çevirdi. Şut ve gol! Göztepe öne geçiyor. Jahovic'in getirdiği topta Tijanic topu ağlara gönderdi ama golü atmışçasına Jahovic böyle sevindi. Yalçın, Mubanci'nin koşu yoluna. İyi organizasyon Göztepe'den. Mubance ortayı da yaptı. Şut ve gol! O kalabalığın içinde Ndiaye hamleyi yaptı, top filelere gitti. Göztepe Başakşehir deplasmanında bir sıfır önde. Atınç kullandı. Halil Akbunar'ın koşu yoluna doğru Halil aldı önüne, ceza sahası içinde. Halil vurdu ve gol! Halil Akbunar! Aradaki farkı ikiye çıkartıyor Göztepe.
Aytaç savunma arkasına. Halil aldı. Halil gidiyor. Dar açıda. Halil şut ve gol! Fark bire iniyor.
Şerif Ndiaye bir bir. Sevinme sırası Göztepe'de. kırk beş artı bir. Şerif Ndiaye. Şerif Ndiaye iki bir. Şerif Ndiaye iki bir. Göztepe bir sıfır geriden iki birlik üstünlüğü yakalıyor. Ndiaye.
Kerim topla çıkıyor. İçeriye Di Santo aldı önüne, Di Santo baktı kaleye, Di Santo! Di Santo yetmiş beşinci dakika üç bir oldu.
Ndiaye kontrol etmek istedi, aldı topu ayağına, Ndiaye girdi içeriye. Düştü kalktı, mücadeleye devam ediyor. Şut ve gol! Hemen cevap geldi. Harika şut, süper gol Di Santo!
Halil Akbunar'ı koşu yoluna doğru. Halil ceza sahası içinde. Halil çevirdi Ndiaye. Şerif Ndiaye. üç iki. Goller gelmeye devam ediyor İzmir'de. Ndiaye attı. Fark bire indi.
Aytaç'tan Berkan. Halil koştu. Halil top aldı. Halil ceza sahasında. Halil karşı karşıya, Halil vuruyor. Gol! Top ağlarda. Top ağlarda. otuz birinci dakika. Göztepe takımı da iki oyuncu hareketlendi içeriye. Emir top aldı, Berkan Emir. Ceza sahasına doğru. Soner vuruyor ve gol! Top ağlarda. Göztepe kırk üçüncü dakikada skoru iki ikiye getiriyor.
Yalçın'dan pas Halil'e doğru. Halil Akbunar ceza sahası içinde. Halil ortaya çevirdi. Kaleciden seken top gol! Franco Di Santo!
Şimdi doğrudan kaleye doğru direkten döndü. Direkten döndü. Gol pozisyonu gol! Jahovic! Adis Jahovic! Adis Jahovic! doksan artı iki! doksan artı iki! Uzaktan kaleye, direkten Jahovic'e, Jahovic'ten kaleye.
Halil arka direğe doğru. Gol pozisyonu Baku, kaleci Gökhan, Baku ve gol!
Şimdi riskli bir pas, top kaybı. Halil. Halil'den pas savunma arkasına doğru. Beraberlik şansı. Baku karşı karşıya Baku. Baku attı kırk yedinci dakika. Büyük hata savunmada golü getirdi Baku.